Merhaba arkadaşlar, BerSel'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün yine karşınızdayız ama bu sefer kızımla. Kızım yapacak. Hatırlatmamı yapayım her zamanki gibi, e, kanalıma abone değilseniz abone olun. Videomu sonuna kadar izleyin. Beğendiyseniz beğendi tuşuna basın. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız zili açın. Ve tatlı yorumlarınızı bırakın. Fikirlerinizi e, beklerim. Evet, e, bu arada ben gittiğim, arkadaşlarım gittiğim videoları full izliyorum. Yani kimsenin aklında kalmasın izliyor, izlemiyor gibisine. Ben izliyorum ama YouTube tabii işlem yapıyor mu onu bilmiyorum. Ee, ben gittiğim arkadaşların videolarını sonuna kadar izliyorum. Hiç şüpheniz olmasın. Sizlerin de benim videolarımı sonuna kadar izlemenizi dilerim. Ee, böyle destek olalım. Like atarak destek olalım. Videoları izleyerek destek olalım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Ee, bir tane böyle sıkma hazır e, kremamız var. Sıkı hani hazır şekilde. Ee, Ice Coffee yani buzlu kahvemiz var. Gördüğünüz gibi tozu bu. Özel buzlu kahve için. Evet, e, iki tane bardağımız var. Büyük, kocaman. Ee, sütümüz var. Ve e, vanilya dondurmamız var. Gördüğünüz gibi. Evet, e, bunun için gerekli olan da kaşıklarımız. E, dondurma kaşığım yok benim. Almam lazım daha. Normal yemek kaşığıyla e, koyacağız artık dondurmamızı. Evet, önce buzlu e, kahvemiz için tozumuzu katıyoruz. Esslöffel mi o?
He.
Yani bir yemek kaşığı kattı. Ein Esslöffel hast du reingetan.
Ja.
Ja. Evet. Şimdi ne koyacağım?
Süt.
Sütümüzü de katıyoruz. Çok doldurma, Eis da girecek içine, Sahne de girecek. Du musst Platz haben.
Hab ich.
Evet, e, çok doldurmuyoruz. Çünkü dondurma da gireceği için ve e, krema da gireceği için. Ja, Schokoraspeln kannst du auch.
Haben wir?
Ja, da.
Dann sag einfach, wenn ihr wollt.
Ama getirebilirsin. Ich will mit Schoko basteln. Das sieht ja schön aus.
Ja.
Mit dem Bild muss ich auch Bild machen. Evet, karıştırıyoruz güzelce.
Hey, jetzt ist doch das äh, hier drauf, was wir geredet haben.
Orasını keserim.
Ja, tamam.
<laughs> Evet, karıştırdık. Şimdi ne geliyor? Dondurma. Dondurma! Ice geliyor. Vanilyalı.
Wie geht das auf?
Benim iş arkadaşım yapıyordu. Yaz olunca e, çalıştığımız yer hastanede e, bölüm sıcak oluyordu. E, boş olduğumuz zamanları böyle yapardı, getirirdi. Buzdolabımız da vardı tabii o zaman, buzluk da vardı. Dondurmayı koyardı, sütü de getirirdi. Buz gibi içerdik. Aynı güzeldi o günler ya. Çalışasım geldi yine. Ah, işimi özledim, arkadaşları özledim. Aslında gidip bir ziyaret etsem. Ama eskilerden de kimse kalmadı herhalde. Evet, dondurmamızı da koyduk. Evet, dondurmayı buzluğa geri koysan <laughs> bevor schmelzt.
Ja. Ich krieg das.
Şimdi kremamızı koyacağız.
Äh.
Musst du, e,
Ja.
du musst so rund machen. Oha!
<laughs> Oh.
<laughs> Richtig voll <laughs> doldu. Das reicht. <laughs> Ay. Bu var ya, kalorin bombası oldu. <laughs>
Wo sind die Streusel?
Diyette olanlar içmesin.
Wo sind die Streusel?
<laughs> Orada, dolapta. Ay.
Oh.
Musst du rausgefunden.
Ja.
Evet, üzerine şimdi e, çikolata e, yaprakçıkları atacağız.
Ich krieg das nicht auf.
Dileyen hani e, koyabilir. Benim evde vardı. Biz koyuyoruz.
Warte, ich brauche keinen Löffel.
Yani kremi kendiniz de çırpıp da şey yapabilirsiniz. Benim kızım hazır almış.
Oh.
Döktü.
Oh.
Oha.
<laughs>
<laughs> Bir tatlı kaşık.
Anne düşüyor.
Ya elinden yapsaydın. <laughs> Strohhalmleri de koy.
Ah ja, stimmt, da war ja was.
Ya da var ya was. <laughs>
Nerede? Nereye koydun?
De oraya koydum. Tostanın orada.
Ha.
Ha.
Willst du einen roten, grünen oder gelben?
Egal.
Warte.
Şunu çevirsene bardağı. Dass sie richtig so schön aussieht, ya.
Soll ich ein Foto machen?
Evet. Buzlu e, dondurmalı kahvelerimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden e, afiyet olsun. Dediğim gibi alternatif olarak e, granül kahve deniliyor galiba. Onu e, şeker, biraz da e, süt galiba, kakao galiba, e, karıştırıp sütle e, birleştirebilirsiniz. Vanilya dondurması e, koyabilirsiniz birer kaşık. Ve kremayı da kendiniz çırpabilirsiniz. Eğer çikolata yaprakçıklarınız yoksa normal çikolatayı da bıçakla kesip yapabilirsiniz ya da rendeleyip. Yani alternatifler tükenmez. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.